Of ya. Biraz çok usandım, su içeyim. <clears throat> Bu oyuncaklar niye burada ya? Toplayayım bari. Göz bandımı buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Ya da önce bunu koyalım. Bunu da küçük adımı da buraya koyalım. Şöyle. Şöyle. Şu şekilde. Evet. Sonra bu Barbie'mizi böyle koyalım. Bu Barbie'mizi de böyle koyalım. Ay düşüyordu. Bu Barbie'mizi de böyle koyalım. Bu çok tatlı bir Barbie'miz. Sonra bunu buraya koyalım. Bu çantam benim niye burada? Burada kalacak. Evet. Şu suyumu doldurayım hemencik. Neyse ya, kalsın burada, sonra doldururum. Kapağını da şöyle kapatalım. Hemen kapat kapağını. Tamam, şimdi oyun oynamaya gidebilirim. Evet, hadi bakalım oyun oynayalım.